Hoş geldiniz. CarrefourSA CEO'su Sayın Kutay Kartallıoğlu. Buyurun efendim. Hoş geldiniz. O tarafa ben geçebilir miyim? Bu kez orayı denemek istiyorum. <laughs> Teşekkür ederim. Şimdi perakende sektörü insanla dedik. Aslında çalışanla kıymetli. Çalışan da mutluysa tabii daha da kıymetli. Fakat bu yeni nesil, esnek çalışma, genç nesille beraber daha dinamik bir çalışma modeli, hibrit esnek çalışma modelleri, esnek ofisler, tüm bunlar söz konusu. Sizinle başlayayım. Bu kapsamda perakende sektörü olarak siz ne tür çalışmalar yapıyorsunuz? Öncelikle genç kuşağı firmanıza çekmek için onları yaptığınız çalışmalar, onlarla kurduğunuz iletişimden, dilden bize bahsedin biraz.
Öncelikle buradaki Hazirun'a çok teşekkür ediyorum geldikleri için ve de GPD yönetimine ve de bütün bizi izleyenlere bir selam söylemek istiyorum. Şimdi insan bizim işimizin tam özünde yer alan bir unsur. Fakat insan değişen bir varlık. Jenerasyonlar arası farklar var, cinsiyetler arasında farklar var ve dolayısıyla çok dikkatli ele alınması gereken bir unsur bizim sektörümüzde. Şimdi genç jenerasyon veya yeni jenerasyon artık işte bir esnek çalışma talebinde. Yani bizim eski insanlarımız gibi işte tam bir memuriyet, sabah geldim akşam çıktım tarzı bir çalışmayı kabul eden bir jenerasyon yok. Pandemi de bize çok iyi eğitti bu konuda.
Haklılar bu konuda, değil mi?
Evet, yani bu aslında biraz dönüşümü çok hızlandırdı pandeminin gelişi. Şu anda biz CarrefourSA'da işte 3 gün ofis, 2 gün esnek çalışma şeklinde bir çalışma temposu güdüyoruz merkezi ofislerimize, merkezi yapılarımızda ama tabii ki mağazalarımızdaki arkadaşlarımız çok daha uzun süreler çalışmak durumunda, hizmet etmek durumunda. Burada aslında şöyle bir talep var. Hani hem gençlikten hem de ekonominin bir gereği olarak bir esnek çalışma düzeni, bir saatlik çalışma düzeni bizim açımızdan çok önemli bir unsur haline gelmiş durumda. Burada şunu kastediyorum, işte bazı batılı ülkelerde, işte gelişmiş ülkelerde bu uygulamalar var. Bir çalışan gününün bütün saatlerini neden aynı iş yerinde geçirmek durumunda? Belki çok daha fazla gelir elde edebileceği modeller vardır, iş modelleri vardır. Belki zaten işverenin de ona 8 saat, 10 saat ihtiyacı bulunmayabilir. Dolayısıyla biz GPD yönetimi olarak işte çeşitli bakanlıklarla her görüşmemizde bu konuları gündeme getirmeye gayret ediyoruz. Yani Türkiye'de bir saatlik çalışma düzeninin, bir esnek çalışma düzeninin yasal güvenceler altına, düzenlemeler altına artık alınmasının vakti geldi de geçti bile.
Peki vakti geldi, talebiniz var, karşılık görür mü, öngörünüz ne kısa bir zamanda, neden olmasın, geçer mi bizde de hayata?
Yani biz geçmesi arzusundayız.
Sıcak bakıyorlar mı?
Şimdi sıcak sıcak tabii ki bakılıyor. Yani bizim gittiğimiz, ziyaret ettiğimiz işte bakanlıklardaki arkadaşlar, bak sayın bakanlarımız bunları şimdiye kadar dinleyip de yok öyle iş olmaz diyen hiç biz duymadık.
İtiraz eden yok en azından.
İtiraz eden yok. Devamlı olarak bu olabilir, bunu gündeme taşıyalım, bunun üzerine çalışalım gibi hani tepkilerle hep karşılaştık ama zannediyorum bu çok biraz meşakkatli bir konu mu veya öncelik sırasında mı gündeme gelmiyor? Tam ben bilemiyorum ama bunun Türkiye için bir gereklilik olduğu aşikar. Şimdi şöyle düşünelim. Hani, iş gücüne katılım, yani istihdam oranı Türkiye'de %48 Ağustos itibarıyla. Bu %48'in ama bir kırılımı var. %66 erkekler, %32 kadınlar. Şimdi kadınlar istihdama katılamıyor şu anda. Çünkü 8 saatlik haftada 5 güne 6 güne yayılmış hani işler bir şekilde mevcut aile düzenlerine veya gün içerisinde yaşamak istedikleri hayata tam uygun değil. Şimdi bunları artırmanın yolu aslında her çalışana günlük ne kadar çalışmak istiyorsa 3 saat mi 5 saat mi hani bu imkanları tanımak. Bu hem her ailenin hem her hanenin bir gelire kavuşmasının yolunu açar.
Evet.
Hem de işverenin hayatını çok daha fazla kolaylaştırır. İstihdamı kesinlikle artıracaktır. Hani böyle bir uygulama. Biz en azından gıda perakendesinde veya servis sağlayan hani sektörlerde bunun böyle olabileceğini öngörüyoruz.
Kadın istihdamını desteklediği gibi örneğin gençler belki birden fazla işte çalışma imkanı bulacak.
Evet.
Yani hem sizde çalışacak hem sizde çalışacak. Ve belki de gelecek için daha başka bir karar alacak.
Şimdi aslında
Deneyerek, görerek aynı eş zamanda.
kesinlikle doğru. Aslında bunu reel hayatta, reel ekonomide, yasalar ne derse desin.
Hı hı.
Bunu görüyoruz. Şimdi şunu görmüyor muyuz? Bir sürü sektörden bir sürü insan ayrıldı. Biz işçilerimizi, istihdamımızı kaybettik. Ve bu insanlar gittiler şu anda e-ticaret şirketleri için bireysel kontratlarla motokuryelik yapıyorlar. Ve bir numaralı hani buradaki argümanları, ya ben günde 4 saat yapmak istiyorum bu işi, 4 saat yapıyorum. 6 saat yapacağım, 6 saat yapıyorum. Aslında bu esneklik pek çok şeye bedel.
Dolayısıyla her ne kadar yasa koyanlar hani bunun düzenlemelerini henüz yapamamış da olsalar bir şekilde reel ekonomide bu önümüze doğru gelen bir dalga.
Ve bütün iş kollarında da aslında yapılabilir. Hani kabul görmeyeceği bir alan şu an hızlıca düşünüyorum var mı, nereye uymaz diye. Galiba yok.
Bence yok. Bunu gençler de talep ediyor.
Her alan için mümkün.
Yani bu gençler karar mercilerine yükseldikçe bu iş hızlanacak. Çünkü hiçbir genç artık bizim zamanımızda olduğu gibi 8 saat, 10 saat aynı işi yapayım ben hani gibi o kadar öyle arzulu değiller hani bu duruma.
Ne gerek var aslında?
Doğru.
<laughs> Katılıyor musunuz?
Tabii ki yani bizim <laughs>
Biz o kadar hemfikiriz ki zaten hayır size katılmıyorum demekte.
sektörümüzün neredeyse ezelden beri talebi. Çünkü esasında iş değişken, yani işin akışı değişken iş yükü gerektiriyor. Dolayısıyla değişken bir iş gücü de bizim sektörümüzün hani teknik açıdan konuşursak da şeyi bir ihtiyacı. Bunda tabii önemli bir şekilde hani hakların kaybedilmesi falan gibi bir karşı argüman var ama kesinlikle böyle bir şey söz konusu değil. Aksine yani bir çalışanın haklarını bir işverenin uhdesinde bırakmak yerine buna çok kolay sistemler bulunup bütün dünyada da uygulanan bir şey.
Hı hı.
Şimdi bizim yani perakendeciliğin neredeyse bir numaralı sorunu dönüşüm oranıdır, değil mi? Dönüşüm oranı yani işe giren insanların çok çabuk işten çıkması. Öyle ki diyelim 1000 çalışanınız var. Yani bu 1000 çalışanlık kadroyu tutmanız için sizin esasında bir sene içinde 4000, 5000 işe alım yapmanız gerekiyor. Çünkü o derece yüklü bir geri dönüşüm oranı var. Ve işin biraz karakteri, tabii ki engellemek mümkün ama esnek çalışma esasında tam da burada devreye giriyor. Çünkü biz böyle bir ortamda yani ister istemez toplumun yani tanım olarak en dinamik kesimiyle çalışmak zorunda kalıyoruz. Gençler yani yer değiştiriyorlar, hayatlarının akışı değişiyor.
Part-time çalışmak durumundalar.
İşte bir okuldan çıkıyor, öbür okula gidiyor, işte ne bileyim birisiyle evleniyor, öbür şehre taşınıyor filan. Yani hayatları biraz dinamik. Halbuki esnek çalışmayla bu o kadar dinamik olmayan, daha işe ihtiyaç duyan kesimlerin de bu iş gücüne katılmaları mümkün olacak. Yani çok çok önemli bir konu.
Peki ben şimdi Kutay Bey'e de sordum. Özellikle genç kuşağı firmanıza çekmek için nasıl bir dil kullanıyorsunuz? Ayrıca çalışmalarınız var mı yok mu?
Evet. Şimdi bir de bu dediğimiz dönüşüm oranlarını sanki çaresi olarak bizim sektörümüzde hep işte perakendeciliği bir meslek olarak sevdirelim, içeri girsinler, neredeyse tezkere bıraksınlar, ömürlerinin sonuna kadar kalsınlar gibi bir şeyimiz var. Bu zaten zordu ama giderek de daha zorlaşıyor. Çünkü artık Çünkü herkesin istediği esasında anlamlı bir işte gelişmek. Değil mi? Yani tabii ki ücret, yanaklar falan bir sürü şeyler istiyorlar ama arkasındaki temel motivasyon anlamlı bir işim olsun diyor ve ben o işte gelişebileyim diyor. Esasında gelişme açısından rekabetçi avantajı olan bir sektörüz. Çünkü büyümekte olan bir sektörüz. Yani bugün bizim mağazalarımızdan birine giren bir kişi 3 sene sonra bir mağazanın müdürü, ondan sonra hatta kendi kafaya koyarsa yani gidemeyeceği yer yok kariyer olarak.
Sahibi mi?
Ama işin anlam tarafında biraz zorlanıyoruz. Çünkü çok sayıda böyle tekrarlanan işlerimiz var mağazalarımızda. Demin Tankut Bey KDV değişikliğinden bahsetti. Onun finansal etkisinin yanında bir de mesela etiket değiştirme etkisi var. Şimdi mesela bütün bir süpermarketin bütün etiketlerini akşam değiştirdiğinizi...
Hiç bahsetmeyelim o işten yani. Bir daha olmasın öyle bir şey.
Bir de mesela fiyatlar arttı. Ertesi gün tekrar 2 gün önce koyduğunuz etiketleri indirdiniz, bir daha değiştirdiniz falan. Yani böyle anlamsız işleri biraz azaltmaya çalışıyoruz biz de. Nasıl azaltmak mümkün? İşte dijital destekleyicilerle, biraz gereçlerle, aynı zamanda da biraz daha anlamlı işler katmaya çalışıyoruz. Yani bir çalışanı normal görevlerinin dışında kendi ilgi duyduğu bir konunun şampiyonu yapmak. Mesela bizde bir Coffee Hero diye bir şey var. Yani kahvenin sorumlusu gibi mağazada. Yani bir şey bir görev, sorumluluğu yok, ayrı bir ücreti yok ama bir statü, bir şeyden sorumlu olma hali. Aynı bunun gibi işte ne bileyim bitkilere bakmak için bir işin şampiyonu yapmak. İşte mağazanın temizliği düzeni için o işin şampiyonu, yani bir takım ek sorumluluklar vererek o kişinin biraz daha anlam bulmasını sağlamak sanki bence önemli gibi geliyor. Özellikle genç kuşaklarda.
Siz de tabii dijitalleşmeyi yeterince önemsiyorsunuz değil mi? Neler yapıyorsunuz Kutay Bey?
Vallahi şöyle, şimdi bir kere bu anlamsız iş dediğimiz, yani hani yapılması gereken ama çok da müşteriye bir katma değeri olmayan işleri elimine etmek üzere çok uğraşıyoruz. Mağaza içindeki personelimizi dijitalize etmek için işte bir sürü şirket içi aplikasyonlar kuruluyor, işte onlara uygulamalar yazılıyor. Yani tek bir çalışanı aslında böyle basit bir dijital cihazla birçok noktada yetkili hale getirmeye uğraşıyoruz. İşte startuplarla mesela görüşüyoruz. Onların getirdiği bize dijital çözümleri eğer personel için hani iyiyse, onların hayatını daha kolaylaştırıp onları daha çok müşteriye döndürebilecekse hemen içeriye almaya gayret ediyoruz.
Aha.
Şimdi bizim için mesela bizim örneğimizde Biz istiyoruz ki her çalışanımız bir şekilde müşteriyle iştigal etsin, o müşterinin yanında, çevresinde olsun, yardımcı olsun veya hani bir şekilde etkileşim içerisinde olsun. Fakat Ahmet Bey'in bahsettiği bu garip işler, hani ya da işte böyle küçük işler o kadar çok oyalıyor ki hani çalışanı ve insanı hayatından bezdirebiliyor. İşte bizim misyonumuz hani yönetim kadrolarında bütün o işleri bir şekilde aksatmadan o personelin görev tanımından çıkartabilmek. Genel ofislerimizde, genel müdürlüklerimizde, depolarımızda ise yani çalışanlarımızı dijital anlamda daha yetkin kılabilmek için zaten hani pek çok yatırım yapılıyor ama en önemlisi hani bu teknolojilerden veya bu datadan veya bu yeni dünyadan nasıl faydalanacağına dair bir yol haritası hani çizmeye uğraşıyoruz daha çok. Bunun da büyük katkısını görüyoruz. Hani bir süredir işte gençlerin şirkette tutunma oranı yükseldi. Aa işte burası daha modern bir iş yeriymiş izlenimi de hani kazandırdık kendimize imaj olarak. Ama yine de bu bir yolculuk. Bunun bir sonu yok.
Evet.
Hani dünyada devamlı olarak bu çıkan gelişmeleri ve uygulamaları, iyi uygulamaları takip etmeye uğraşıyoruz.
Hı hı. Az önce kadın istihdamına değindik ya, oradan devam etmek istiyorum. Siz firma ve şirket olarak ne kadar destekliyorsunuz? Hani kadın erkek arasındaki o oranı gerçekten gözetiyor musunuz? Bir farklılık da oluyor mu kadın istihdamı arttığı zaman?
Tabii, yani en <laughs> oluyor ama bunu sırf klişe olarak yani biz kadın istihdamını destekliyoruz diye demek de istemiyorum bir tek size.
Hadi sıkıysa olmuyor deyin karşımda. <laughs>
Yani arkasında neye yarıyor'yu göstermek istiyorum.
Evet.
Yani nasıl faydalanıyoruz? Yani mutlaka tabii bir kere her şeyden önce denge önemli bir şey. Yani bir ortamda, herhangi bir konuda dengeli bir topluluk oluşturmak çok önemli bir şey. Özellikle böyle müşteri arayüzünde yapılan işlerde organizasyonun dengeli bir şekilde müşteriye kendini göstermesi bir kere hoş bir şey. Ama bunun ötesinde kadın istihdamından bizim gördüğümüz çok temel faydalar var. Yani bir kere mağazalarımızda davranış konusunda müthiş bir adım oluyor. Yani böyle erkek egemen bir iş yerindeki davranış kodlarıyla, yani bunu berber dükkanından bilmem şeyde de gözleyebilirsiniz, herhangi bir yerde. Böyle erkek kadın karışık olan bir ortam ya da bir işte artık kalmadı pek ama erkek okulundan, ben bir erkek okulu mezunuyum. Yani o davranış modeliyle kadın erkeğin dengeli ortam olduğu bir ortamdaki davranış modeli çok çok farklı. Yani en büyük faydayı burada görüyoruz. Bir kere davranışlarda bir yani ne diyeyim
Daha kibar değil.
bir ahenk yani bir tek hani konuşma tarzından da bahsetmiyorum. Yani böyle usturuplu olma.
Neyi ne zaman isteyeceğini bilme, nasıl söyleyeceğini bilme, diğerinin şeyine, ihtiyacına karşı uyanık olma gibi bu davranış kodları bize çok önemli.
Dengeye gösterilen hassasiyet herhalde, değil mi?
Evet, hassasiyet, yani bir başka bir şey daha var. Yani bunun ilk aşaması başka bir şey daha var. Ama bir süre sonra o doğallaşıyor. Biz hepimiz bir şeyize geliyor. Yani amacımız da o zaten. İkinci şey bir kere mağaza düzeninde ve hijyeninde çok büyük faydalar sağlıyoruz. Yani bizim için çok önemli bir konu hijyen. Yani çok daha temiz <laughs> mağazalar elde edebiliyoruz. Üçüncüsü de bu detaylı çalışmalarda ki bizim işlerimizde çok var. Yani titizlik kadın çalışanlarımızda çok daha rastladığımız bir özellik. Dolayısıyla var gücümüzle esasında kadın oranımızı artırmaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Yani şu anda şirket merkezimizde bir sorun yok, %52 oranındayız ama mağazalarımızda artırmaya çalışıyoruz. Çünkü orada bir takım bariyerler var, orada %40 düzeyindeyiz.
Hı hı.
Ama bir takım bariyerler de var. Yani bu bariyerleri de yavaş yavaş gidermek lazım toplum olarak. Bir kere çalışma saatlerinin uygunsuzluğu, yani bir kadına herhangi bir şeyi ailesiyle, çoluğuyla, çocuğuyla değiş tokuş etme, kıyaslama şeyi verdiğiniz zaman kaybediyorsunuz. Yani dolayısıyla aile hayatıyla, onun evdeki hayatıyla uyumlu kurallar, çözümler sağlamanız lazım. Mesela bizim işimizde çalışma saatleri bunun önündeki çok önemli bir bariyer.
Hı.
Biz mesela çalışma saatlerinin daha uygun olduğu vardiyalarda kadın çalışanlarımızı daha değerlendiriyoruz. İşte işe alırken veya terfilerde yani pozitif ayrımcılık yapıyoruz.
Hı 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 hı. Ne güzel.
Bir de tespit ettiğimiz bir nokta var. Bu tek, yani bir grubun içinde tek kadın çalışan devamlı böyle geri döndürüyor.
Ne demek o?
Çünkü tek başına kaldığını hissettiği zaman kadın biraz olumsuz bir durum ortaya çıkıyor ve o şey, yani tekrar o erkek egemen şey geri geliyor. Dolayısıyla yani tek bırakmadan en az iki kadın çalışanlı ortamlar kurduğunuz zaman bu dediğim davranış kodlarının yerleşmesi çok daha çabuk oluyor.
Denge o zaman sağlanıyor diyorsunuz. Peki.
Çünkü bir dayanışma oluyor herhalde.
Çok az vakit kaldı.
Evet.
Haksızlık olsun istemiyorum. Buyurun Kutay Bey.
Şimdi bizim güçlü olduğumuz yerden geldi soru. Ben de hemen atlayayım bu sorunun üzerine.
Evet. Evet.
Ne mutlu.
Şöyle, şimdi bu da bir yolculuk. Bunun da hani bir sonu yok ama Ahmet Bey'in dediği gibi hani dengeli bir çalışma ortamı medeniyet demek. Yani medeniyet bu.
Evet.
Bizim CarrefourSA'da şu anda işte üst yönetimimiz, icra kurulumuzun yarısı kadın.
İşte genel müdürlük ofisimizdeki yönetici arkadaşlarımızın yarısı kadın. İşte mağazalarımızdaki yöneticilerimizin, işte müdür seviyesindeki arkadaşlarımızın %30'u kadın. Şimdi bunu artırmak istiyoruz ama 2020'ye dönüp baktığımızda mesela bu %20'ymiş. İşte 20'den 23'e gelirken %20'den %30'a çıkmış. İnşallah hedefliyoruz ki yani 2027-28'e geldiğimizde bu da dengelensin, bu da yarı yarıya olsun. Bunun için ama tabii bu kendi kendine olacak bir şey değil. Bunun için çok fazla aksiyon alıyor arkadaşlarımız. Hatta bu projeleriyle yurt dışında filan ödül de alıp geldiler. Daha yeni New York'ta güzel bir ödül aldılar, geldiler. Tebrik ediyorum kendilerini.
Biz de.
Şöyle yani mesela bir kadın okulu kuruldu. Kadın balık ustaları, kadın kasaplar, kadın işte forkliftçiler, kadın depo yöneticileri. Yani bunların hepsinin artık hani eğitim programları var ve bu eğitim programlarından geçerek geliyorlar. İşte arkadaşlarımızın yedekleme planlarında kesinlikle mesela işte yedekleme planında 3 erkek yan yana hani öyle isim görmek istemiyoruz. Hani mutlaka dengeli bir şekilde kadın erkek eğer adaylar varsa o şekilde istiyoruz yedekleme planlarını ve ilk fırsatta da kadın adaylara pozitif ayrımcılık yaparak hani onları tercih ediyoruz. Şimdi bizim işimizde gerçekten hani hijyen faktörler önemli, titizlik önemli, dikkat önemli ve kadın yöneticilerimizin, kadın çalışanlarımızın bu konuda maalesef bize göre bir artısı var. Yani onlar biraz daha 360 derece iyi görebiliyorlar bazı şeyleri. Dolayısıyla bu yolculuğa biz devam edeceğiz.
Ben bir şey demeyeyim. <laughs> Çok teşekkür ediyorum. Birkaç saniye daha eklemek istediğiniz varsa alabilirim.
İşte kadın eli değmesi işimize yarıyor yani. Dolayısıyla daha çok kadın eli değdireceğiz.
Sizden de son cümle, birkaç cümle.
Valla son cümle şu, bunu birkaç yıl önce Carrefour Group CEO'su Paris'te bunu söylemişti.
Neydi?
Bizim işimiz insan işi. Çünkü çalışanımız insan, müşterimiz insan, tedarikçimiz insan. Aranızda insan sevmeyen varsa lütfen ben kendilerinin kariyerlerine yardımcı olacağım, bu odadan çıksınlar demişti.
Evet.
Dolayısıyla böyle kapatayım.
Güzel.
Çok teşekkür ediyorum. Sayın Ahmet Yanıkoğlu, Sayın Kutay Kartallıoğlu. Çok çok teşekkürler. Ağzınıza sağlık sizin de.
Biz teşekkür ederiz.
Alkışlarla uğurlayalım.
Evet.